Kadınlarda 88, erkeklerde 102 santimetre sınır kabul ediliyor. Bu ölçülerin üzerinde olan kalın bel tehlikeli anlamına geliyor. Bu yüzden uzmanlar bel kalınlığı konusunda uyarıyor. Özellikle iç organ yağlanmasına dikkat çekiliyor.
Bel ölçüsü aslında çok şey anlatıyor. Hem kadınlarda hem de erkeklerde bir rakam var. Onun üzerine çıktığınızda işte o zaman iç organ yağlanması başlamış demek oluyor.
Göbek deliğin iki parmak kadar üzerinden bel ölçüsünü alıyoruz. 94,5 santim. Bu bizim için fazla bir değer. İncelmemiz gerekiyor. Yağdan kilo vermemiz gerekiyor. Burası da 105 santim. Biz bel kalça oranının 0,75 ile 0,85 arasında olmasını istiyoruz. Şu anda da bel çevresi 88 santimin üzerinde ve burada oran 0,85'in üstünde, yani riskli.
Kadınlarda 88, erkeklerde 102 santimetreyi geçen bel çevresi ölçüsü sağlığı ciddi anlamda tehdit ediyor.
Aşırı bel çevresi yağlanması ve iç organ yağlanması riski taşıyor.
İşte kalın bel çevresine neden olan o hatalar.
Gün boyu hiçbir şey yememiş, akşam bir oturmuş bir hamburger menüsü yemiş. Aslında orada gün boyu aldığı 1300 kalori ihtiyacından belki de daha az ama bu şekilde fast food beslenildiğinde yüksek yağlı ve doymuş yağlı beslenmiş oluyoruz.
Kaloriyi tüm güne dağıtmak gerekiyor.
1500 kalori almamız gerekiyorsa 500 sabah, 500 öğlen, 500 akşam şeklinde bu kaloriyi güne dağıtmak gerekiyor. Tabağımızın 4'te 2'sinin protein kaynaklarından, 4'te 1'inin karbonhidrat, işte makarna, pilav şeklinde olmasından, 4'te 1'inde de sebze grubundan haftada 2-3 kırmızı et, 2-3 beyaz et şeklinde.
Doymuş yağlar da göbek bölgesini kalınlaştıran bir başka etken.
Tereyağı, kuyruk yağı, hayvansal yağlar, doymuş yağ kaynakları ve doymuş yağlar da bel çevremizde viseral yağ olarak da depolanıyor oluyor. Doymamış yağlar olarak hepimizin bildiği gibi zeytinyağı, tahin, avokado, haftada bir balık tüketimini öneriyoruz.
İşte ideal bir balık tabağı.
Izgara ya da fırında şeklinde somonu pişirmenizi öneriyorum. Yanında çok az bir avuç kadar patates, fırın patatesle beraber bol yeşillikli bir roka salatası olursa da çok güzel, sağlıklı bir öğün alternatifi olur.
Ve önemli bir uyarı, sağlıklı olmasına rağmen tahin, bal, pekmez gibi ürünler asla fazla tüketilmemeli.
Tahinin 100 gramında 583 kalori bulunuyor. Aslında sağlıklı bir yağ ama porsiyon kontrolüne dikkat etmemiz gerekiyor. Pekmezde yaklaşık 300 kalori bulunuyor. Bal içinde aynı şekilde 300 kalori kadar. Labnenin 100 gramında yaklaşık 270 kalori bulunuyor. Sağlıklı bir tatlı tarifinde labne kullandıysak yine o tatlının porsiyonuna dikkat etmemiz gerekli.
Meyve ise akşam değil, öğle saatlerinde ara öğün olarak yenmeli.
Bir orta boy elma, bir orta boy şeftali, iki orta boy kayısı, fındık, ceviz gibi yağlı tohumlarla beraber tüketmek meyvelerin kan şekerinizi hızlı yükseltmesine engel olur.